Herkese merhabalar. Sunumlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kestane mantarından muhteşem lezzet yapacağız. Buyurun yapımına geçelim.
İlk olarak şöyle görmüş olduğunuz gibi yarım kilo kestane mantarım var. Bunları ben yıkadım, kuruladım. Şimdi dilimleyeceğiz.
Mantarı temizlerken dış kısmını kabuklarını soyularak temizliyormuş. Bazıları yıkıyormuş, bazıları ise kabuklarını soyarak temizliyormuş. Siz nasıl biliyorsunuz öyle yapın arkadaşlar. Ben yıkamadan kullanamıyorum. Şimdi bunları dilimleyerek hazır hale getirelim. Elimizden geldiğince böyle bu şekilde iri dilimler halinde dilimleyelim. Küçük küçük doğramayalım. Küçük doğrarsak küçülecek bir formu bozulacak.
Bir tane büyük boy soğanı söğüş söğüş doğradım. Bir tane küçük boy kırmızı kapya biberi ince şeritler olacak şekilde jülyen jülyen doğruyorum. Ardından iki tane yeşil biberi de doğrayarak malzemelerimiz hazır. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bir tenceremin içerisine biraz zeytinyağı ekliyorum ve biraz da tereyağı ekliyorum, bir yemek kaşığı kadar. Ve şöyle hepsini bir homojen kıvama gelmesi için karıştırıyorum. Doğramış olduğum mantarları tenceremin içerisine ekliyorum. Yağda iki üç dakika şöyle karıştırarak döndüre döndüre soteleyeceğim. Mantarları ilk yağın içerisinde sotelememdeki sebep mantarlarımın lezzetini ikiye katlaması için. Ocağımın altı kısık, tenceremi kapağını kapatıyorum. Böylece görmüş olduğunuz gibi mantarlarım suyunu salmış oluyor. Böyle suyunu çeke çeke pişmiş olacak arkadaşlar. Mantarlarım suyunu çekti mi doğramış olduğumuz sebzeleri ekleyeceğiz. Şimdi mantarlarımın suyunu çekmesi için tenceremin kapağını kapatıyorum. Mantarların suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şimdi mantarlarım suyunu çekti. Görmüş olduğunuz gibi yumuşadılar. Şimdi doğramış olduğum sebzeleri ekleyeceğim. Doğramış olduğum sebzeleri mantarlarımın üzerlerine ekliyorum. Spatulam ile iki üç dakika boyunca karıştırarak sotelenmesini sağlıyorum. Daha sonra ocağımın altını kısıyorum. Tenceremin kapağını kapatarak altı kısık olacak şekilde pişmesini sağlıyorum. Yavaş yavaş altı kısık olacak şekilde yavaştan pişecek ve sebzelerim yumuşayacak. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu özel videomu paylaştım. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz garantili tarifler paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi soğanlarım, biberlerim yumuşadı. Bir tane patatesi ayrı bir tencerenin içerisinde küp küp doğrayarak kızarttım. Şimdi kızartmış olduğum patatesleri sebzelerin içerisine gelecek şekilde ekliyorum.
Şimdi hepsi bir tekrar soteleyeceğim. Kestane mantarını bu şekilde deneyin. Mutlaka memnun olacaksınız bu tariften. Çok lezzetli, çok pratik oluyor. Şimdi spatulamla tekrar karıştırarak şöyle bir soteliyorum hepsini bir. Çok kolay, çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz her zaman benim için çok önemli ve çok kıymetli. bir çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum ve ardından bir tutam kadar kekik ekliyorum. Kekik çok güzel aroma veriyor. Daha sonra tüm malzemelerin hepsini tekrar karıştırarak iki üç dakika daha soteliyorum. Daha sonra ocağımın altını kapatıyorum arkadaşlar. Servis için hazır. Deneyen ve deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz lezzetli, pratik, kolay tarifler paylaşıyorum. Şöyle servis tabağın içerisine aldım size gösterebilmek için. Çok lezzetli oldu. Hem görünümüyle hem lezzetiyle hem de kestane mantarının lezzetiyle muhteşem lezzet ortaya çıktı. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, bir tarifin sonuna daha geldik. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.